Ya turist arkadaşım, 2 saattir inceliyorsun, Allah'ını seversen ne anlıyorsun? Elektronik eşya, cihaz işte ya. Ben sana bunu veriyorum bak. O kadar da indirim yaptım. Bak ablacığım.
We wanna buy, do you accept credit cards?
Ben sen ne dediğini hiç anlamıyorum. Önce ben bak sana ürünü anlatıyorum bak. Bak televizyon var bu.
Do you accept credit cards?
Hala kredi kart diyor ya. Bak şimdi televizyonu var diyorum, radyosu var, çok sağlam.
Very good, very good, but we want, okay.
Okey. Süper.
Credit cards?
Post makinesi yok yalnız bende. Nakit çalışıyoruz biz. Ben de şimdi bunu aldığım yere nakit para veriyorum. Karşılığında nakit alıyorum.
You want this?
You want this mi? Aa, bunu mu veriyorum bana? Ya, inanamıyorum ya. Vallahi tam turistsiniz ha. Bir de bir turist kazıklıyor diyorlar. Sen beni kazıklamaya mı çalışıyorsun? Arkadaşım bundan tuvalete git. Orada da böyle müzik falan. Ya bırak şunu gözünü sevdiğim ya. Bu paraya bu olur mu? Allah'ını seversen. Bundan tuvalete git. Orada da müzik çalıyorlar.
I don't understand anything. Can you just...
Ya bak çok İngilizce de bilmiyorum.
I don't understand.
Okulda doğru dürüst İngilizce öğretmediler. Bir it is a pencil biliyorum. Ne işime yarar?
I can't understand what you're saying, sorry.
Hala konuşuyorum. Vallahi canım sıkkın ya.
So do you want us to buy it?
Geçmiyor bak. Ben bunu nereme çekeyim? Neremden şey yapayım ya? Allah'ını seversen. Kredi kartı geçmiyor. Nakit çalışıyorum diyorum.
Do you want us to buy it or not?
Vallahi anlamıyorum. İnanın anlamıyorum sizi. Stand up.
I don't understand anything.
Stand up. Mr. Brown, go to the seaside. I am going to cinema. Ne bileyim ben ne diyorsun?
Ay vallahi böyle gecelikle kaçtım geldim.
Hoş geldin Nihale.
Ay süperim vallahi yengem süperim yani, hoş bulduk.
Aa, ne oldu?
Kubat kafama tavayla vurdu.
Ha, o yüzden mi böyle keyiflisin?
Eniştem de bayağı ustalaştı bu işte.
Ustalaştı vallahi halacığım. Böyle hiç sektirmeden tavayı kafama geçirdi yani Angut.
Ay Nihale, sen iyice anormalleştin. Yani sevindiğin şeye bakar mısın?
Ay mazoşik miyim ben yengem yani, buna sevinmiyorum ayrıyetten yani. Mazoşik miyim neyim yani?
Niye bu kadar mutlusun o zaman?
Ay çünkü enayim beni öldü zannediyor.
Öldü mü zannediyor?
Yani böyle ölü taklit yaptım, inandı saftorik.
Yazık.
Tam aradığımı buldum ha. Bu megafonu kaça satıyorsun Kubat?
Ne desem boş abi ben bu saatten sonra.
He? Oğlum ne oluyor lan? Durup durup buram mı geçiriyorsun yine?
Ben buhran geçirmeyeyim de kimler geçirsin abi?
Yavrum anlatmıyorsun ki eniştenin ne olduğunu. Bir söyle, belki derdine derman oluruz.
Merak etme abi, ileride hepiniz anlayacaksınız beni zaten.
E anlayacağız da anlatmıyorsun ki yavrum. Karşı komşunum ben senin her şeyden önce. Akrabalık bir tarafa. Bir anlat bakayım derdini, sıkıntını. Kaç para oğlum buna, kaç para yazıyorsun bir söyle.
Boş ver Aslan abi, al git senin olsun, bir şey istemiyorum.
Vay, bunu duyduğuma Allah'ıma sevindim bak Kubat. Hiç duymadığım laflar senden. Havai fişek de var mı kardeşim? Akşam bizim kızların aklını alayım diyorum.
Ben yakında hepinizin aklını alacağım zaten, hiç merak etmeyin.
Hala diyorsun yani. Bak şimdiden benim aklımı almaya başladın ha. Ne oldu oğlum?
Sen daha ne gördün ki Aslan abi?
Kubat parasını vereyim lan. Şş,
Ay sonra kızlar bir ağlamaya başladı, bir ağlamaya başladı. Nüfus memuru da neye uğradığını şaşırdı. Vallahi adam böyle kaçarcasına uzaklaştı bizim evden yani.
Fazla uzatma istersen Nihal'cim. Bir an önce ara, yazık günah.
Ay ne yazığı anneciğim, ona acınır mı?
Yani aslında ben de öyle düşünüyordum halacığım ama baktım gördüm gerçekten seviyormuş beni öküzüm.
Ne zaman anladın bunu? Kafana tavayı yiyince mi?
Hayır, hayır halacığım. Ömercik gibi ağlamaya başlayınca. Aşk.
Vallahi kusura bakma ama vallahi senden adam olmaz.
Ay neticede kardeşim ben de seviyorum yani. Aşığız. Mutlu bir evliliğimiz var canım bizim.
Halacığım, sen sevecek başka bir şey bulamadın mı?
Evladım, bulsa şu an ölü taklidi yapıyor olur muydu?
Ya kendini öldürmeye kalkarsa?
Ay yok halacığım. Onun gücü anca bana yetiyor. O bir şeycik yapamaz yani.
Nihal'cim uzatma, ne olur ne olmaz söyle.
Aa, söylemeyeceğim. Bir şeycik olmaz yengem yani. Hiçbir şeycik olmaz.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.